Rıza Baba ve ekibin son dosyalarda açılan yeni çatlakların bu bölümde daha da belirginleşmesi bekleniyor. Aranan suç örgütünün şehir içindeki hareketliliği artarken Mesut'un sahaya dönüşüyle beraber ekip içinde hem koordinasyon hem de eski yarımların kapanması açısından yeni bir denge kuruluyor. Hüsnü'nün ailesiyle ilgili devam eden belirsizliklerin bu kez doğrudan mesleki kararlarını etkileyecek bir noktaya gelmesi olası görünüyor. Öte yandan Aylin ve Hakan'ın takip ettiği finans kaynaklı suç zincirinin örgütün üst isimlerine uzanan bir kapı açması bekleniyor. Bu da bölümde operasyonun hedefinin genişlemesine yol açabilir. Zeliş'in karşılaşacağı beklenmedik bir durumun ekibi kişisel olarak da zorlayabileceği, özellikle de Rıza Baba'nın karar almakta ince bir çizgide yürümesine neden olacağı tahmin ediliyor. Son dönemde artan tehdit seviyesinin bu bölümde somut bir hamleye dönüşmesi ve ekibin zamanla yarıştığı bir operasyonla sonuçlanması muhtemel duruyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.